Yeniden Titan turnuvasındayız ve bu sefer her yerde bazı kazaların hakim olduğu Demo Derby'nin çılgın slalomundan canlı yayındayız.
Bu parkurda tek kural harika hareketlerle bitiş çizgisine ulaşmak. Woohoo! Bir çılgın gibi kazanmaya hazırım.
El avuca sığmaz bir parkurdayız. Monster Trucks dev lastik toplarından kaçacak, ağaçların ve arabaların üstünde sekecek ve dönen sivri çubukların üstünden takla atacak. Oo! Beklenmeyeni bekleyin çünkü ödül Titan Kupası. Hadi başlayalım. Öncelikle Tiger Shark ve rakibi Demo Derby. Bakalım Demo Derby kapalı kutu olma unvanını elinde tutabilecek mi? Vay canına, hadi yeniden izleyelim. Bu acıtmış olmalı. Onu durdurmak imkansız. Tiger Shark ağaca çarptı ve lastik topun darbesiyle dengesini kaybetti. Bu arada parkuru fırtına gibi geçen Demo Derby kendini kanıtladı. Bitiş çizgisine doğru gidiyor. Ve çizgiyi geçerek zafere ulaşıyor.
Çok eğlenceliydi. Hadi bir daha yapalım. Woohoo!
Bone Shaker, sen dinamik kişiliğinle tanınıyorsun. Hep kötü çocuk olmayı nasıl başardın?
Ben dışarıdan tam bir baş belasıyımdır ve içim cesaret doludur.
Aman tanrım, aksiyona geri dönüyoruz. Bone Shaker ve rakibi Town Hauler. Bakalım bu çılgın parkurda kim ayakta kalacak? Şu işe bakın, amma da sarsıntılı bir yarıştı. İki araç da yarışın başında devrildi. Town Hauler palete çarptıktan sonra iyice yavaşladı. Ve Bone Shaker hiç durmadan takla attı. Oo, <laughs> lastik topu ona fena çarpıyor. Bone Shaker uçurumun kenarında aldığı destekle bitiş çizgisini geçti. Aa, bu yarış benim başımı döndürdü.
Oh, işte ben kazandım.
Nacho Mamas ve rakibi One Bad Scoop. Vay canına, canım atıştırmalık çekti.
Uuu, hadi başa saralım. Ne kadar büyük olurlarsa o kadar sert düşüyorlar. Vay canına, bu harika bir performanstı. Yarışa kötü başlayan One Bad Scoop dönen sivri çubuklarda tükendi. Tekerleklerinin üzerinde kalmayı başaran Nacho Mamas ise parkurda fırtınalar estirdi. Nacho Mamas kazandı.
Çılgın ve canlı.
Mega Rex ve rakibi Bigfoot. İki tecrübeli araç birinci turda karşı karşıya. Burada tam bir kaos var. Hadi yeniden oynatalım. Bigfoot gizli bir arabaya takılınca ters takla attı ve sırt üstü kaydı. Müthiş bir hızla parkurdan aşağı inen Megarex devrildi ve döne döne zafere ulaştı. Gerçekten inanılmaz bir performans.
Bu tam bir çılgınlık. <laughs>
Yarı finallerdeyiz. Şimdiki yarış için hazırlanan aracımız Demo Derby. Demo Derby, sen nasıl... Demin oradaydın, şimdi buradasın. Nasıl oluyor da her yerdesin?
Her zaman rakibinin aklını karıştır. Wow!
Vay canına, Demo Derby gerçekten çok hızlı. Demo Derby ve rakibi Bone Shaker. Hazır olun, bu yarışma birazdan çok çılgınlaşacak. Vay canına! Demo Derby gazı kökledi. İki araç da paletin orada hızlandı. Bone Shaker yerdeki arabaya çarpıp parende attı. Bu acıtmış olmalı. Demo Derby tekerleklerinin üzerinde kaldı ve gitti. Bu arada Bone Shaker dönmeye devam etti. Aferin! Demo Derby müthiş bir atlayışla bitiş çizgisini geri geri geçti. İşte tarz diye buna denir.
Çılgınlığımın her zaman bir sebebi vardır.
Sıradaki yarı final yarışı için hazırlanan aracımız Megarex. Megarex, bu yarı finalle ilgili ne düşünüyorsun?
Kesin ben yeneceğim. En çok ben hazırım. En çok ben hazırım. <laughs>
Tamam, hadi yarışa gidelim. Nacho Mamas ve rakibi Mega Rex. Bu yarışı kazanan finale çıkacak. Vay canına, başım dönüyor. Hadi tekrarını izleyelim.
Oo! İki araç da erken kaza yaptı. Dönen çubuklara yakalanan Megarex taklalar atarak parkurda ilerlemeye başladı. Nacho Mamaz paletten atlamaktan kıl payı kurtuldu ama burun üstü düştü. Bir tümseye takılan Nacho Mamaz uçuşa geçti. Dev bir lastik topu Megarex'in üstüne geldi. Liderliğini garantileyen Nacho Mamaz uçurumdan tavşan gibi zıpladıktan sonra finale yürümeyi başardı.
Bana Nacho Monster Truck derler.
Şimdi de sıra hepinizin merakla beklediği yarışa geldi. Kapalı kutu Demo Derbi kendi evinde galip mi gelecek yoksa Nacho Mamaz sürpriz bir zafer mi elde edecek göreceğiz.
Bu yarışın her yerinde benim adım yazılı.
Umarım çılgın ve canlı yarışları seviyorsundur.
Vakit geldi millet. Bakalım yeni şampiyonumuz kim olacak? Titan Kupası'nı kim kazanacak? Demo Derbi mi yoksa Nacho Mamas mı? Oh, bakamıyorum. Erken öne geçen Nacho Mamas yoldaki ilk tümsekte Demo Derbi'nin önünü kesti. Ama o bu işe yaramadı. Nacho Mamas devrildi ve doğruca bir ağaca çarptı. Au! Nacho kendinden geçti. Demo Derbi yolunun üstündeki her şeye çarparak yokuştan aşağı iniyor. Au! Oh! Olamaz. Demo Derbi uçurumun kenarına geldi ve bitiş çizgisini dört tekerleğinin üzerinde çok zarif bir şekilde geçti. Ne gösteri ama. Gerçekten inanılmazdı.
İşte bu. <laughs>
Kendi evinde çılgın bir zafer elde eden Demo Derbi tüm araçların en çılgın olduğunu kanıtladı. Bravo Demo Derbi, bravo, bravo, bravo.
Evet.
Çok çılgın bir yarıştı. Titan turnuvasının gelecek bölümünde görüşmek üzere.